W ile kurtardım yine. <laughs>
Yaptığın seçim peşini bırakmayacak.
Her oyun bitişinde camı açıyoruz ya. Camı açmamız lazım. Terliyorum. Terliyorum Altan. Geldik çektik Thresh'imizi. Ya Lucian S tier bir hero değil şu an mesela. Niye acaba Lucian alıyor ya? İnsan bir sorguluyor yani. Bu arada yorumlarda biri söylemişti ya buzul takviyeyle gir diye. Buzul takviyeyle gireceğim. Harbi çok çok iyi oluyor. Abi Yone'yi kastırırsak alırız diye düşünüyorum ama bu Azir Azir bizi paramparça edebilir ya. Onlar da bizi bekliyor olabilir ya. Harikaydı ya. Ben Graves'ı çektim sandım bu arada. Nautilus'u çekmişim meğersem. Aldık değil mi üçüncü şeyini aynen. Oy. Woo! Abo! Abo! Güzel. beşinci dakikaya kadar zaten bu cover'a vursak da hiçbir şey değişmiyor. O yüzden vurmasak daha iyi. Şimdi bence zırh alalım değil mi? Zırh alalım. Çünkü çok savaşıyoruz. dört yüz gold kasmamız lazım ya. Thresh'in farmlaması lazım abi. Yone'nin kıyafeti ne kadar güzel ya. Böyle şey duruyor, şık. Neler oluyor orada? Ah be. Hmm, tamam. Karşılıklı bir değişim oldu ya. Farklı. Elemanlar nerede ya? <laughs> Öyle olmaz artık Nautilus'cum. Oy ölüyordum ha. Veya atayım, hiç riske atmayayım. Aslında şimdi bundan direkt e, şeye dö- dönebiliriz. Demir Solari'ye dönebiliriz bu arada. Çünkü bayağı iyi gidiyoruz. Tank kasmamız gerektirecek bir durum yok şu an yani. Ya da direkt tank kasıp da aslında oyunu domine de edebiliriz ya. Emin olamadım ha. Ne diyorsunuz gençler? Yorumlarda yazın.
Yazık bu adam da garibim ya. <laughs> Adamı kanser ettik bu arada. Oe. Buraya kadar mı? Yapma. Bakayım bir item'a ne kadar kaldı, ona göre base atacağım. Biraz daha bekleyelim. Tamam, bu oyun biter ya böyle. Sen niye? <laughs> Bu ultisi var mı? Geliyor şimdi. Evet. <laughs> Adamı kendim kestim anasını satayım. Nasıl kurtardım? W ile kurtardım yine. Demir Solari artı W bayağı şey yapıyor ya. Etkiliyormuş yani, bu kadar etkilediğini bilmiyordum. Sonrasında Azir için bir şeyler almam lazım. Bunu alayım. Azir'i gider kendim keserim ya. En kötü. Ne oluyor burada? Aha. Ah be. Neyse ben gitmeme gerek yok. Yazık, adam ikiye bir oluyor adamlar ya. <laughs> <laughs> Bariyeri basamadı. O kadar hızlı öleceğini düşünmüyordu çünkü. <laughs> Ne zorluk ya. Aa! <laughs> Ah be, alamadım şerefsizi. Şundan değil de başka bir şey. Ya şu çıkılmış olsaydı işte şu an aldıydım onu da. Garantiye aldım ha vallahi, bir anda burst hasar çıkarır falan diye. Hazır taşıyacakmış. Oynayın F F vermiyor. Taşıyacakmış. Aa lan Azir gelmiş. Azir gelmiş. Biz de bayağı yardırıyoruz. Aa çok iyi falan diyoruz anasını satayım. Bir baktım Azir arkadan yerleştiriyoruz şimdi. Geber. Gold'a ihtiyacım var ya. Vallahi o yüzden aldım. Tamam, bunları da aldık. Güzel. Bir yardıralım şimdi. Abi bu ne lan önümde? Azir flash mı attı ya? Aynen. Çok hızlı gidiyor ya.
<laughs> Alacağım ki ben onu. <laughs> Pow! Bir tane pembe totemimizi alalım. Ya yine pembe totem diyorum ya. Kırmızı kırmızı. Hiç atmama gerek yok. <laughs> Onu alır mıyız? Yetişir miyiz ona? Yok. <laughs> İyi kaçarak iyi şey yaptık ya. Vurduk. Lucian beklediğimden iyi performans sergiledi bu arada. Bayağı iyi yargılıydım ben ona. Eyvah eyvah, bana vurma bana vurma ya. <laughs> Şimdi olacak bakalım. Wow! Belasal Thresh. G G. Shurima simgesini aldık. Okey. Platin ikiye terfi ettik. Güzel. Shen'le Fiddlestick. Biz hiçbir şey yapmadık yani, öyle mi? Diyormuşum. Ama yok. Sonlara doğru Fiddlestick çok güzel girdi bu arada. Hallettik. Herkes zaten S artı almış neredeyse. S artı, S eksi, S artı, S. Ha, Last Samurai kim? Yok, Yone.